Merhaba dostlarım, uzun zamandan sonra yeni bir ürün tanıtımıyla birlikteyiz. Bu ürünümüz PENTRİX ürünü. Peki PENTRİX ürünü ne yapıyor? Yani ismi PENTRİX. Böyle bir cihaz, gayet küçük ve elimin yani avucumun içi kadar. Bu cihaz aslında elimdeki şu tuttuğum Twin modeli bir Wi-Fi adaptörün yapabildiği her şeyi kısmen de olsa yapabiliyor. Ve bir bilgisayara bağlı olmaksızın, normalde Wi-Fi adaptörünü biz bilgisayara takıyoruz ve bilgisayar üzerinden çeşitli programlar kullanarak çeşitli pentestler yapıyoruz, değil mi? Bunların hepsinin bir arada olduğu bir cihaz düşünün. Tam olarak PENTRİX. Şimdi gelelim bu cihazın nasıl kullanılıyor, cihazın içeriği ne, ona göz atalım. Cihazımız bu şekilde, yan tarafta bir PENTRİX yazısı var. Arkada Exe ve S X E yazıları ve beş volt bir amper bir güç girişi mevcut. Açma kısmı da yan tarafta görüyoruz. Cihazımız açılırken böyle ekranda karşılıyor bizi. PENTRİX yazıyor yine ismini. Cihazımız dokunmatik tuş kombinasyonuyla donatılmış ve Wi-Fi bölümü var. Bu Wi-Fi bölümü Bluetooth ayarlar ve yeniden başlatma bölümü olarak karşımıza. Diyelim ki Wi-Fi bölümüne tıkladık. Burada istersek bir D O S atak yapabiliyoruz. Burada olduğu gibi şu anda ağlar taranıyor ve bir S X Akademi ağını buldu. Bizim ağımız. Şu anda cihazımızın ya da telefonumuzun bağlı olduğu ağ. S X Akademi ağını buldu ve mesela şu anda buna oka basıyorum. Bastım. Şu anda saldırı başladı. Ve telefonumu gelip gösterdiğimde, baktığımda aslında S X Akademi'ye giriş yapmaya çalıştığımda hala giriş yapamıyorum. Şu anda olduğu gibi. Hatta bize şifre soruyor. Şifre de doğru olmasına rağmen giriş yapamıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve saldırıdan geri yaptığımızda mesela şu anda geri yaptım. Ve telefonuma geliyorum, bakıyorum, bağlan diyorum. Bağlan dedikten sonra direkt hızlı bir şekilde S X Akademi'ye bağlanmış oldu.
Ek olarak cihazımızda Evil Twin saldırısı da mevcut. Evil Twin saldırısı sayesinde cihazımıza bağlanan kişilerden şifre alabileceğiz. Yine ağlar mevcut. İstediğimiz ağı seçebiliyoruz. Oka basıyorum ve Twin başladı diyor. Geliyorum cihazıma, yani telefonuma ve beni direkt doğrudan ağdan attı. Şifre girseniz dahi şu anda giriş yapamıyorsunuz. Bakıyorum ki hala giriş yapamıyorum. Tamam diyorum. Ve şöyle bir geri çıkıyorum. Aşağıda S X Akademi aynı ağ var. Aynı ağa tıklıyorum ama şifresiz bir ağ olduğunu görüyorum. Ve buna tıkladığımda doğrudan bana şifre soruyor. Yani Captive Portal açılıyor. Bizden şifre istiyor aslında. Buraya bir şifremizi girelim. Öncelikle naber canım diyorum. Bu şekilde naber canım diye bir şifre girdim. Bağlan dediğimde bize şifre yanlış dedi. Ve cihazımıza baktığımızda girilen şifreleri burada görebiliyoruz aslında. Cihazımıza doğrudan geliyor. Şimdi de gelelim telefonumuzdan bir geri dön diyelim. Ardından doğru şifreyi giriyorum. Doğru şifreyi girdikten sonra bağlantı başarılı dedi bize. Bağlantı başarılı dedikten sonra işte aşağı yukarı beş altı saniye sonra ağımıza normal bir şekilde giriş yapabildik. Yani şu anda cihazımızda internet var ve Evil Twin saldırısı başarıyla gerçekleşti. İkinci olarak mesela şu anda bizim Wi-Fi'mizin şifresini yer alıyor. Geri diyerek çıkabiliriz. Daha sonradan eğer şifreye ulaşmak istersek şifreler bölümüne gelip buradan doğrudan şifremize bakabileceğiz. Böyle özellikleri var. Diğer bir özellik ise Wi-Fi aç bölümü. Wi-Fi aç bölümü sayesinde aslında bize bir Wi-Fi arayüzü oluşturuyor. Bu arayüze biz telefonumuzdan ya da dilersek bilgisayarımız üzerinden bağlanabiliriz ve cihazdaki bu tür özellikleri aynı zamanda hem bilgisayardan hem de telefondan kontrol edebiliriz anlamına geliyor. Bu şu demek, yani bu cihaza alırsınız, Wi-Fi aç bölümü sayesinde doğrudan bir Wi-Fi adaptörü gibi bilgisayarınızda kullanabilirsiniz anlamına geliyor dostlarım. Evet, geri çıkıyorum. Peki başka ne özelliklerimiz var? Wi-Fi bölümü bu kadardı. Bluetooth var. Bluetooth bölümünde bir jammer var ama jammer parazitleme yapıyor. Yani normal bir Bluetooth aşaması sırasında tamamen parazit üzerine çalışıyor. Tam manasıyla bir jammer değil.
Ayarlar bölümüne geldiğimizde cihaz bilgisi, parlaklık ayarı ya da Wi-Fi'mizin kimlik bilgilerini değiştirebiliyoruz. Mesela diyelim ki burada adı ve şifresi varsayılan olarak geliyor. Bunu istersek üzerine basarak şifresini değiştirebiliyoruz. Ya da değiştirdiğimiz ayarları sıfırlamak istersek sıfırlama ekranıyla da yapabiliyoruz. Cihaz gayet kompakt, güzel bir cihaz ve içerisinde üç bin miliamper bir bataryası var. üç bin miliamper yaklaşık sizi on iki saatle on beş saat arası aktif çalışır bir şekilde kullanmanıza izin veriyor. Gayet oldukça kullanışlı bir cihaz. Batarya yani şarj kısmı Type-C, beş volt bir amperle şarj oluyor. Peki daha sonradan bu cihazın içerisine yazılım atabilir miyiz? Hayır, atamazsınız bu cihazın içerisine. Yani burası sadece şarj giriş kısmıdır. Cihazımız geldiğiniz, elinize gelirse eğer bu şekilde olacaktır. Harici olarak farklı bir şey çıkmayacak. PENTRİX versiyon bir olarak. Peki versiyon iki, versiyon üç gelecek mi diyecek olursanız onlar da yapmayı düşünüyoruz. Sadece Wi-Fi yönünden değil, Bluetooth aşamasında da adımlar atıp ayrıca R F gibi diğer ağlar yönünde de çalışmalar yapmayı düşünüyorum. PENTRİX versiyon biri nasıl buldun? Yorumlarda buluşalım.